Herkese merhabalar. Şöyle bir yoğunlaşın, enerjileri gönderin lütfen. Seni unuttum açılımı yapacağız. Gerçekten gözüktüğü gibi seni unuttu mu? Bu arada takipçilerime ve zamansız bir zamana niyet alıyorum. Seni unuttu mu diye bir soralım. Ay bakar mısın geçmişe? Geçmişte hayal kırıklıkları olmuş, hiç beklenilmeyen durumlar. Hak edilmemiş olaylar, sportmenlik dışı tavırlar. Sanki böyle kazan kazan durumu var. İki tarafta ya da taraflardan biri bir şey kazanmış gibi gözüküyor. Diğeri mağlup gibi gözüküyor. Ama aslında bu kart şunu söyler. Kimse kazanmadı ya da burada kazanan kişi bile aslında düşündüğü kadar mutlu olamadı. Onu kendi içinde hissedemedi. Düşündüğü gibi olmadı der. Stalklama var arkadaşlar. Direkt. Yani bir yerlerden bakıyor olabilir. Kıskançlık çalıştırıyor mesela. Bir şeyleri gurur yapmış olabilir. Seni merak ediyor olabilir. Bağımlılık çalıştırıyor. Bir şekilde seni düşünmekten kendini alıkoyamayan bir aklındaki kişi var. Bu yüzden de stalkluyor olabilir. Bu şey gibi belki bir yerlerden bakıyor. Belki işte engelliyseniz de bir fake hesaptan ya da arkadaşın hesabından falan bakıyor da olabilir. Unutamıyorum dedi. Nasıl bir şey ama bu? Yani sanki bir alışkanlık var burada. Bir bağımlılık çalıştırma durumu var. Ama geçmişiniz çok sıkıntılı geliyor ikinizin ya. Yani birbirinize çok hayal kırıklıkları ve sancılar yaşatmışsınız. Yani bu ilişki aslında yorulmuş aslına bakarsan. Yani seninle ilgili bir şeyler duyuyor olabilir. Bir dedikodu duyuyor olabilir. Bir şey duyuyor ya da görüyor olabilir. Bu yüzden meraklanıp bir şekilde gözlemliyor olabilir. Bazılarınızın böyle çevresel faktörler, belki bazı etik değerler, gelenekler, ailesel durumlar, başka elinizi kolunuzu bağlayan bir durumdan ötürü hani böyle aklınızdaki kalbinizdeki kişiyle aranıza bazı problemler girmiş olabilir. Yani çok fazla böyle hani düşündüğünü aslında bir adım atsam mı, yarım kalan bir şeyleri tamamlasam mı gibi bir düşünceye kapıldığını görüyorum. Bir bakalım neler söyleyecek ama kaygı ve korku içerisinde kişi. Çok fazla zorlukla mücadele ediyorum şu an dedi. Belki bu ilişki içerisinde de bir şeyleri oldurabilir mi bunu bilmiyor. Bak adaletsizlik geldi. Direkt adaletsizlik. Sana adaletsizlik yaptım. Belki çok fazla zorluklar vardı ve ben bunlarla mücadele edemedim. Kaygılarımın, korkularımın esiri oldum diyor. Ama özlüyorum. Aramıza bir mesafe, uzaklık girdi. Belki taraflardan biri soktu bu uzaklığı. Belki ayrılığı kastediyor. Belki gerçekten bir hani kilometresel mesafe varsa bunu kastediyor olabilir. Çok içime kapandım, çok sessizim bu dönemde diyor. Bak özlem, hasret. Evet gördük bunları verdi. Biraz böyle daha olgun bakmaya çalışıyor sanki şu an durumlara. Bu yüzden de böyle bir tık geri planda kalıyor olabilir. Evet burayla uyumlandıysan alıp kabul etmen yeterli.